Help!
Ananı sizi aldım.
Niye çaldılar dedim. Az daha kafayı çıldırıyordum ya.
Hayret, Recep ölmedi hala. Recep öl artık.
Recep ölmedin ya.
Recep ölmedin mi?
<laughs> Recep biri koşuyor amına koyayım.
Ben de biraz seslerini
Topuklu ayakkabıyla.
Ben de duyuyorum sesini de.
Benim öylesi yok.
Çıkmış.
Taktik güzel ama bu taktik. Aha amına koyduğumun delisine bak. Motorla geldi. Dur oğlum. Oğlum çok ters yere mi açmışım ben? Düşüyoruz.
Bizi bekle, dur gitme.
Ayak sesi var kanka. Neredesin lan amın düdüğü? Baygın var kanka.
Marked a location.
Etrafından ayak sesi geliyor zaten. Bu alan şeyi ne oluyor?
Amına sikeyim sen. Ne işin var oğlum sen burada?
Bak. Ben de vurdum buna.
Sikeyim amına koyayım. Orada baygını bari bitireydin.
Sanki ben de sen şimdi nasıl ölmedi?
Vurmadı ki sen.
Ha.
Gebeş kaplumbağa ya. <laughs> Ben moda inelim mi?
Bizimkiler nerede?
Gel gel abi moda inelim.
Ya Maydancı kapı edelim. Ama bizimkiler öldü ya.
Boş ver amına koyayım. Biraz izlesinler de oyun oynasınlar. <laughs>
Nereye mi?
Amına büyük binaya doğru inelim amına.
Buraya da inmeyelim değil mi?
Biraz önceki yer mi bura? Yo.
Biliyorum ki.
Aa fişek attı.
Abi inebilir mi? İnilme yazmıştır ya. Anasını sikeyim ya. Sen canım gitti. Öldüm amına.
Recep fişek attı.
Ben ne pişe amına koyayım bir şey değil. Nerede mi adamlar?
Böyle bana doğru geliyor gibi hissediyorum bunları.
Bana doğru gelirlerse kafasına mermi yerler şu an.
Kesin mi?
Evet çünkü seni gören açtı.
Ne edeceğim Allah, bunlar beni öldürecek. Onun için paraşüt açıldı. Aha bizim yerimizi biliyorlar artık. Eşit olduk amına.
Biz onlarınkini biliyoruz.
Şey gidiyor amına koydum çocuğu.
Allah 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 Allah.
Sen ne kadar çok güveniyorsun ya. Bak bu AVM atıyor oğlum.
Ne yapalım kanka?
Baydım birini.
Please recall me. Please recall me.
Numan burada mı amınam ya? Ananı sikeyim. Kanka içerideler lan. Ha?
Yan amına koduğumun ibnesi puştu. Yanmadı herhalde. Bu da bomba atar. Bomba attı. SOS kaldı ya böyle.
Yok yok yok. Gördüm mü?
Daha gördüm. Kalktı Recep. Görmedin mi?
Gördüm.
Adam bakıyor bekle. Şimdi.
Ben onu sikeyim bomba senin ya.
İyi bombanı. Bak adam nasıl patlatıyor bak şimdi.
Bana patlatamadı da bir tane bombam vardı zaten.
Oğlum o tepelere biri sıksın.
Marked a location.
Amın çocuğu.
Recep arkadan girsene arkadan.
Ya arkadan geleyim ben mermi yiyeyim botuma.
Sıçtık biz amına koyayım ya.
Evet gel buradan gidelim.
Please recall me.
Kaçalım amına koyayım. Bunlar bizi sikecek amına koyayım.
Açalım.
Recep kaç Recep.
O ortadan çağrı atılmıyor değil mi?
Recep kaç. Recep bunlar bizi siker Recep. Oğlum dur bunu alayım böyle kaç.
Gelmiş gelmiş yine toplayayım.
<laughs>
<laughs>
Ha sandık aç. Topu at kendini topla.
Recep bayağı gittim ben amına koyayım. Kaldırmaya kadar attım kendimi.
Recep yanlış yöne atayım.
Doldurma ne tarafta ya?
Kaldırma dön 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 dön. Ha dön.
Aha pengueni de buraya atmış. Ananı sikeyim ya. İnşallah kimse gelmemiştir amına. Yapma. Anasını sikeyim yapma ya. Hiç tekin değil buralar.
Adam var mı?
Yok da. Var gibi hissediyorum amına koyayım. Şu profesyonel botları kaldırayım bir.
I'm recalling a teammate.
Şu pengueni bir kere de ben kaldırabilir miyim?
Al.
Thanks.
Burak sikeyim inşallah izin verir.
Buraya daha önce biri gelmiş.
Pengueni yok ki amına koyayım.
Gelecek oğlum, daha süresi var hani. Ananı sikeyim, oraya kadar nasıl uçtun ya?
Buradan adam biri gelmiş, araç almış gitmiş. <coughs> Hiç bitmiyor anamın derdi ya. Buraya gelen olur ha.
Anahtarı olan yok mu? Gizli oda.
Modda varmış, almak ister misin? Anahtar istiyor, gizli olan anahtarı. Sen kurtulduğuna şükret. <laughs>
<laughs> Recep bakayım da bot vuruyorsun.
Botun peşinde koşayım, bot benden kaçıyor ya.
Bu adamlar buradan gelirse. Aha.
Help!
Ananı sikeyim, ölüm düştü ya aşağı.
Help! Help!
Numan, Numan bana gel Numan. Numan koş.
Numan koş.
Ha buradan koş oğlum ya.
Buradan koş oğlum.
Marked a location.
Bak Numan öldü amına. Numan nereye gidiyorsun? Allah'ını seviyorsan ya.
Numan abiye
Watch out!
Anasını sikeyim böyle oyunun ben.
Duvarın arkasına atladım ama gene öldüm amına.
Sen ne duvarın arkasında kaptın?
Ne işin var duvarın arkasında amına? Evin arkasından gelsene ya.